Evli çiftlerin arasını bozmak için yapılan büyülerden nasıl kurtulabiliriz? Yani Bakara suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasında buyuruyor ki فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. O Harut ve Marut adlı iki melekten karı kocanın arasını açmayı öğreniyorlardı. Sihir. O melekler öğretti bunu. Harut ve Marut adlı iki melek imtihan olsun diye Allah onları yeryüzüne indirdi ve onlar insanlara bu ilmi öğretti. Bu gizli bir ilim. İnsanlar bunu kendileri bulamazdı. Melekler bunu öğrettiler. Ama öğretmeden evvel innema nahnu fitne fela tekfur diyorlardı. Biz fitneyiz, imtihan için gönderildik. Kafir olma, sihir ilmini öğrenme. Bak biz biliyoruz, öğretiriz ama kafir olursun, öğrenme. O buna rağmen isterse, illa öğreneceğim derse o zaman öğretiyorlardı. Demek ki karı kocanın arasını açabiliyorlarmış yani. Şimdi bundan nasıl kurtululabilir? Bu gibi büyünün tesirini kırmak için Peygamberimize de büyü yapıldı. Her ne kadar bazı hadis inkarcıları bu hadisleri inkar etse de sahih hadis kitaplarında mevcuttur. Herkes kafasına göre hadis inkarı yapamaz. Efendimiz'e sihir yapıldı. Ama bu sihir aklını götüren bir sihir değil ve peygamberlik görevini etkileyen, ne konuştuğunu bilemez hale getiren, ayetleri, hadisleri birbirine, ayetleri daha doğrusu yani birbirine karıştırtan bir sihir değil. Hakkı, batılı birbirine karıştıran, yani o derece aklı başından gitmiş değildi yani. Yine doğruları konuşuyordu, yine anlattığı haktı, batılı söylemiyordu. Ama bazen hanımıyla beraber olmadığı halde beraber oluyormuş gibi hissediyordu. Sihirin tesiriyle. Bazen bayılır gibi oluyordu. Kendinden geçer gibi oluyordu. Hanımıyla beraber olmadığı halde onunla beraber oluyormuş gibi, yani rüya alemindeki gibi bir şey. Böyle hissediyordu. Bu yani Efendimiz'de meydana gelen tesiri buydu. Öyle hakkı karıştırdı, yok öyle bir şey yani. Mesela o dönemde yanlış bir laf etmemiştir. Büyülendiği dönemde. Ve işte büyülendiğinde Allahu Teala ona Felak ve Nas surelerini gönderdi.
Demek ki Felak ve Nas sureleri okunacak. Böyle bir büyüye uğramış olan kişi Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas bunlar okur, 3 defa üzerine üfler ve dua eder. Yapacağı budur. Eğer sihrin nerede olduğunu biliyorlarsa onu da bozdurabilirler bir bilen adama. Onu da o sihiri bozmak mümkünse, öyle bir yol varsa bozulmalıdır.